Merhaba arkadaşlar. Bugün 2017 model İbiza aracımın polen filtresini değiştireceğim. Torpidoyu boşaltıyoruz önce. Şu iki kenardan biraz kuvvet uygulayarak burayı açmamız gerekiyor. Evet. Burada şöyle bir kapak çıkıyor karşımıza. Şurada iki tane kulağı var. Bunları kurtarıyoruz. Tabi şurada bir de vidası var ama bir saniye, gösteremedim. Şurada bir tane vidası oluyor. Onu servis takmamış. Üşendiğinden herhalde. Evet. Çıkan filtremiz bayağı bir kirlenmiş. Şimdi buraya yeni filtremizi takacağız. Ben filtre olarak Mann tercih ettim. FP26021 bizim <clears throat> yeni kasa Ibiza'nın. Bu biyofonksiyonel kabin filtresi olarak geçiyor. Hadi takalım bunu. Burada görüyorsunuz, aşağı gösteriyor oklar. Evet. İşte bu kadar.